Tural'ın oğlu da Ember Bey, o sizden. Yeni saytın adı da orada, Tural Bey'in saytı. Ha, sağ ol. Allah'a Allah emanet olun. Bravo abi, hoş Ajans. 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 ve ben almıştım. olsa Yeni saytımızdır. Ordan dostlar, dostlar, xeyir uğurlu olsun. Amin. İnşallah ki səni evet. biz baltalamayın oradan. Bəs Provçu, Pocçu bizi vurur. Ha, yedin di şot. Yedin di şot. Mən elə bilmirəm. Yə, əla dostumuz. Gəlin dostlar, Çağız Dövkü alqışladıq dostlar. Çağız Dövkü haqqınız sizə verdi. Çağız şimdi çəksə mənim. Ha, dostlar, Silinbekə bir alqış deyirəm sizdən. Silinbek haqqında Değerli eşitimiz siz. Ee, bizim dozer dostlarımız sizin bir insanlara arıqladır ama bir tort getirdiler bize. Hiç siz mesela Siz sevdiğiniz <laughs> bal badamlarında <laughs> da fokus <da>, <laughs> kasını <laughs> <bayliği gülüyor> Siz de, ama keçen sıra tarifliyirdiniz ama. Ha, sizinle içerisinde tort <laughs> yemeye olan. Ben de aynı anda. Kız oldu efendim sinemlik iç içe şinayet diye biliriz da yani mantığımız budur